Merhaba arkadaşlar, Oyun Adamı'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Server maceramıza 9. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlayacaksınız, evin üst katını çıkmıştık ve ben buradan inemiyorum. İnsene lan. Aa, inmiyor. Nasıl yapacağız? Şöyle. Hah, indi. Evin üst katına geri çıkıyor ha. Evin üst katına cam takacaktık arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Ve şuradan bir yerden cam toplayalım. Burada camlar olacaktı da bizim kazmamız nerede? Aslında kürek olsaydı daha iyiydi ama şimdi kürek yapmaya uğraşmayacağım. Şuradan gidip kumlarımızı toplayalım. Ve cam yapalım. Üst katı da cam takalım arkadaşlar. Lan su götürüyor beni ha. Şurayı da şöyle camlarımızı alalım. Bu arada desteklerinden ötürü Berker Dörtdoğan'a, Uğur Köse'ye, ondan sonra Hüseyin Sağlam'a, Berkay Eser'e ve ismini hatırlayamadığım tüm dostlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Desteklerine ötürü. Sizler oldukça ben hep buradayım arkadaşlar. Sizlerin destekleriyle ilerliyoruz. Hepinize teker teker teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten güzel yorumlar alıyorum arkadaşlar. Şu üst katın camını da takalım da çok tipsiz gözüküyormuş. Fırın neredeydi? Fırını biz kırmıştık ama nereye koymuştuk? Buradaymış. Şunu şöyle ocağımızı şuraya koyalım. Ve camlarımızı eritelim arkadaşlar. Bunu neyle yaksak? Tahtayla mı yaksak? Tahtayla yakalım ya. Şimdi boş boşuna kömür harcamayalım da. O tahtayı zaten her yerden buluruz. Bu arada burada neler varmış? Bu arada Uğur arkadaşım söyledi. Şu kemiği... Ha, geçen ben söylemiştim ben onu ya. Neyse. Bir de şöyle bir olay varmış galiba. Basınç plakası mı öyle bir şey yapacakmışız. Ve oldu. Evet, ahşap basınç plakası. Bir tane daha. Böyle kapının önüne koyduğumuz zaman lan ha. Kapının önüne koyduğumuz zaman kapı kendi otomatik açılacakmış. Bakalım. Ana açıldı. Ama hızlı geçmek lazım tabi. Vallahi süpermiş bu olay ya. Abi süper. Vallahi süper ha bu. Arkadaşıma, Uğur arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Bunu bana söylediği için. Kapıyı açmaya gerek yok. Böyle transit geçeceğiniz buradan. Bak kapanıyor. Ne güzelmiş ya bu. Bunu bana önceden niye söylemediniz? Ben 2 saat kapı açmayla uğraşıyorum ya. Vallahi. Çok süper oldu ya kapımız. Cidden çok süper oldu. Şu camlarımızı da takalım da. Evimiz daha da süper olsun. Da cam kalmadı. Cam verin bana. Cam.
Abi yetmezse çok kötü ya. Ki yetmeyecek gibi. Yetmezse bazı bölümleri şey yapmam zorunda kalacağız. O manzara süper ya. Abi yetsin ne olur hadi. Bir tane odun bitti. Toprakla yanar mı la bu? Yok, yanmıyormuş. Öyle bir dünya yokmuş. Neyse. Aldık mı biz camları? Cam başka? Cam yok mu? Ha, cam buradaymış. Gözükmüyor abi. Neyse çıkalım şöyle. Şunları da şuraya takalım. Biraz daha cam lazım. Bu arada hava da karardı. Sıkıntı değil. Evdeyiz biz zaten. İkisini de alalım. Abi gene teker teker cam takıyoruz ya. Bir aşağı iniyoruz, bir buraya geliyoruz. Şu iki tane daha cam olsa şurayı kurtarırız ya. İnsene lan aşağı. Lan. Hı. Evet, son iki camı da aldık bakalım. İki camı da oraya taktığımız zaman burayı kurtaracağız. Sabah olunca da tekrar kum toplamaya gidip şuranın camlarını da takacağız arkadaşlar. Da buradan inmek ne kadar sıkıntı bir şey ya. Şunu da kırsak aslında daha rahat ineriz. Böyle de düşer miyiz acaba? Yo, düşmedik, indik. Bura böyle dursun ya. Neyse bir yatalım, sabah olsun. Ondan sonra da kumlarımızı alalım ve üst katın camlarını takalım arkadaşlar. Şöyle kılıcımızı da çekelim de ne olur ne olmaz. Ha, kapıya basmaya gerek yoktu değil mi? Tabi alışkanlık olmuş, ben gene basıyorum. Aman aman, kötü bir ses geldi, aman bizden uzak dursun. Öyle sesleri hiç sevmiyoruz da burada kum kalmamış. Neyse şu alt tarafta var bakalım. Yerin altına, suyun altına girerek şu kumları da alalım. Bu niye zor alıyor bunu ya? Elimizle alsak daha iyi. Hayır, canımız bitiyor, canımız bitiyor. Çık yukarı. Azıcık nefes al. Heh, bir daha dal. Dalmaya da gerek yok ya. Şunları da alalım ve evimizin camlarını takalım arkadaşlar. Yetecektir bu kadar ya. Canımız bitiyor. Şunu da alıp çıkmamız bitti bitti bitti. Çık çık çık. Abi çık. Of, çok şükür canımız bitti ya. Allah'ım ya Rabbim. Öleceğiz sandım ya. Allah Allah.
Abi ödüm çıktı ya. Vallahi dedim server serisi burada bitecek galiba. Gene kapıya bastım ben. <laughs> Buna alışmak biraz zor olacak ama şu camları eritelim biz. Nereye çıkıyoruz hemen? Kum. Hı. Bunu böyle meşaleyle yakmak daha mantıklı ya. Kömür gideceğine. Şöyle geliyoruz, açılıyor, bak çıkıyoruz. Kapan. Hah, kapandı. Böyle geliyoruz, açılıyor. Kapanıyor. Çok süper bir olaymış bu ya. Vallahi çok otomatik kapımız oldu. İnşallah camlar yeter. Gene teker teker cam topluyoruz bakalım. Ha ya harbiden teker teker cam topluyorsun. Neyse. Bunu da şöyle koyalım. Var mı başka? Abi cidden teker teker topluyoruz ya. Allah Allah. Böyle. Bu arada bizim demirlerimiz de vardı değil mi? Onlardan bir kılıç mılıç bir şeyler yapalım da. Bu arada geçen bölüm mü? Ondan önceki bölümü madene inmiştik. Bu arada kızıltaş varmış. Ben onu kömür zannetmişim. Onu da demir kılıçla alıyormuşuz. O kızıltaş boşa gitmiş. Ama aynı kömüre benziyordu ya. Onu da gene Uğur arkadaşımız söyledi sağ olsun. Aynı kömüre benziyordu. Şuraya da koyalım. Haydi iki tane daha. Abi cam yetiştiremiyoruz eve ya. Şey bitmiş. Yan haydi. İki cam da olduğu zaman tamam olacaktır bakalım. Evimizin üst katı da tamamlanacak. Hadi oldu mu? Hadi. Abi bu da çok... Ha, oldu bir tane. Dur bir tane daha olsun öyle gideyim. Teker teker gitmeyelim. Şu kapıyı çok sevdim ben ya. Bak ne güzel açılıyor. Kapanıyor. Bu arada biz bu koyunlara bakalım ne var ne yok. Burada. Ha biz çiftliği büyütecektik değil mi? Neyse onu da öbür bölüm yaparız. Şu evi. Oo abi güzel oldu ya. Vallahi iki katlı. Güzel oldu. Ev süper. Aa gene bastım ben. Neyse. Abi alışmışım, her girdiğimde basıyorum ya. <laughs> Neyse bakalım. Şunları da şöyle koyalım ve cam arttı bile abi. Süper ya. Vallahi. Ev süper oldu. Şu yatağımı ben bir üst kata taşıyayım. Şu yatağımı üst kata koyayım. Bu alt kat oturma odası gibi bir şey olsun ya. Evet, bütün her şeyimi ben buraya alayım. Şunu da alayım. Burada misafirleri falan ağırlarız. <laughs> Neyse bakalım. Şuradan meşe ağacı tahtalarını da alalım da. Şu çimen olan yerlere koyalım biz bundan. Tamamdır. Şu fırınımı da alayım ben. Dur şununla kıralım bunu. Daha hızlı kırılır. Heh. Şunu da mı alsak? Alalım, bunu da alalım, evet. Ana bütün eşyalar döküldü lan. Evet tabi envanter doldu ya.
Birini bırakalım da bari. Şunu bir bırak. Sandığı alalım. Abi ben o sandığı nasıl alacağım? Gözünü seveyim. Çalışma masası diyor. Ocak. Ben şunları boşaltayım yukarıdan. Kapıyı galiba biz açtık. İnşallah öyledir. Şunu bırak. Şuraya. Şunu bırak. Ha, sandık buradaymış. Dur, şu sandığı. Nereye gitti o sandık? Ha, buradaymış. Tabi envanter doldu ya, alamadık. Tekli sandığı bari şuraya koyalım da buraya boşaltalım. Nasıldı bu? Ha. Dur. Daha alışmadım ya, yapamıyorum. Abi yapamıyorum. Bu arada bayağı bir sustum ya. Neden öyle bir şey oldu? Bilmiyorum. Bayağı bir sustum. Kusura bakmayın. Bomboş geçti oraya şimdi. Sizin canınız sıkıldı ya. Neyse. Devam edelim biz. Ben böyle koyayım ya. Yapamıyorum vallahi. Bende öyle bir becerik yok. Yumurtamızı da koyalım. Merdivenimizi de koyalım. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Ondan sonra meşe fidanını da bırak. Tamam, bu sandık dolmuştur. Şu çalışma masamızı nereye koysak? Çalışma masamızı şöyle koyalım. Başka koyacak ne var? Ocağımız var. Ocağımızı nereye koysak? Ocağımızı da şöyle koyalım. Tamamdır. Şu aşağıdaki eşyaları da alalım da. Şu sandığı da kıralım. Ve evimizin üst katını bu bölüm bitirelim arkadaşlar. Tamamdır. Şunu da şöyle çıkalım. Şu öbür sandığımızı bir koyalım. Sandık nerede? Sandık. Hah, buradaymış. Şöyle iki sandık koyalım ve şunları oraya bırakalım.
Dur yapamıyorum. Ha. Yaptım. Gelinciyi ne yapacağım lan? O gelinciyi de bırak. Çürük eti de bırak. Tohumu da bırak. Zehirli patatesi de bırak. Toprağı da bırak. Meşaleyi de bırak. Tamamdır. Bu bölüm üst katı bitirdik arkadaşlar. Dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Evimizin üst katı gayet güzel oldu. Artık burada manzarayı falan seyrederiz böyle. Buradan koyunları seyrederiz. Aslında buraya bir tane de balkon yaparız ya diğer bölüm. Evet, koyunları seyretmek için güzel bir balkon yaparız. Evet arkadaşlar, dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.